Isparta gül gibi, Ayşe annem gül gibi, ben gül gibiyim, bizler gül gibiyiz. Neredeyiz? Isparta'dayız. Tabii ki gül reçeli yapımındayız. Ben bayılırım. Ayşe annem gül reçelini yapacak ama nasıl yapacak?
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk aşkım. Nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür. Gül diyarına gelmişsiniz. Çok memnun olduk. Güney kentimiz, gül yağlarımız, gül sularımız, gül reçellerimiz doğal olarak her şeyimiz var.
Gül reçeli nasıl yapılır aşkım?
Şimdi gülümüzü iki döktük.
Suyu bir döktük.
Suyu bir döktük.
Altını yakacak mıyız?
Altını yakacağız, evet.
Kim yakacak?
Sen yakabilirsin yani, fark etmez.
<laughs> Bence kocan yaksın hayatım.
<laughs> Yani, hoca, tamam, o yaksın.
Aynen. O zaman kocanı çağır.
<laughs> Evet.
Kocacığım, aşkım, gülüm de gel de. Gülüm gülüm.
Gülüm gel, ateşi yakalım, gül reçellerimizi yapalım.
Yakalım, yakalım, yakalım.
Evet, Ayşe annemizin gülü.
Buyurun.
Şaban abi. <laughs> Gülüm benim, gülüm benim.
Evet. <laughs>
Derdim aşkım, canım benim.
Evet benim.
Ayırmasın Allah bizi.
Kırmasın bizi.
Budur inan tek dileğim.
Onur tek dileğim.
Çak Şaban abicim.
<laughs>
Aslansın Şaban abi. Şaban abicim nasılsın?
Çok iyiyim Allah'a şükür.
Çok mu iyisin?
Evet.
Her şey yolunda mı?
Yolunda.
Bakıyorum da karın sana canım aşkım deyince pek bir keyiflendin. Az ettin buraları birbirine katıvereceydin oynamaktan, keyiften ha?
Hem ne diyorsun sen? Öyle öyle.
Öyle mi oldu?
Öyle.
Hiç sana söyler mi öyle laflar?
Söyle söyle.
Şaban abideki bıyıklara ne diyorsun?
Çok iyi, evet.
Çok mu iyi?
<laughs>
Sen mi bıyıkları bıraktırıyorsun ona?
Kendi bırakıyor, öyle şey yapmıyoruz yani birbirimize.
Memnunsun bıyıklardan ha?
Evet.
Tamam o zaman Şaban abicim sana zahmet şu ateşi yaksan, bu erkek işlerinden biz anlamıyoruz.
<laughs>
Sen ateşi yak.
Şuradan sen kenara.
Ben de kenara çekileyim.
Evet. Kozaklar var.
Bir gülü sevdim, bir seni sevdim. Tek mevsimlikmiş senle aşkımız gel. Gitme desem kal, gitme desem hiç çaresi yok, ayrılmalıyız. Siz tek mevsimlik mi seviyorsunuz birbirinizi aşkım?
Yok.
Daha nelerde?
Her farklı.
Daha.
32 senedir. <laughs>
<laughs> Ay Şaban abicim yanma ha, dikkat et. Şaban abi, Şaban abi. Güllerin var mı? Var var.
Var var.
Ateşin var mı? Var var.
Var var.
Şekerin var mı? Var
Var
Var var.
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 Reçel yapsana, reçel yapsana, reçel yapsana, vay vay reçel yapsana. Ateş yandı mı Şaban abi?
Yanıyor yanıyor.
Yanıyor mu? Yanıyorsa yanıma gel Şaban abicim.
O ince dallardan sokuyor Şaban.
Şaban mı, Şaban mı?
Şaban.
Şaban.
<laughs> Üç çocuğum var.
Kaç çocuğun var Şaban'dan? Çok mu seviyorsun Şaban'ı?
Evet. <laughs> 32 sene oldu tabii.
Maşallah. Çocuklar ne yapıyorlar?
Çocuklar iki kız gelin oldu. Biri Isparta'da, biri Keçiborlu'da. Oğlan var, o da yanımızda işte.
Hı hı.
İnekler, koyunlar derken onlarla vakit geçiriyor.
Yalnız Şaban abi ben ne fark ettim sizde biliyor musunuz?
Ne fark etmiş?
Siz gerçekten iki arkadaş gibisiniz de. Böyle bir gel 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 Şaban abicim gel. Beraber çalışıyorsunuz, beraber reçel yapıyorsunuz, her şey Beraber.
Evet beraber. Ha, yeter ki. Hayat arkadaşı.
Değil mi ya?
Evet.
Bir insanın evlilikteki en önemli özelliği arkadaş olmak mı acaba?
Evet, hayat arkadaşı.
Peki bunu nasıl yakaladınız?
Vallahi 30 senedir evlendik ne bileyim işte ya.
Kafa kafaya verdiniz, değil mi?
Evet, devam ediyor, gidiyor işte.
Doğru. Çok iyi mi anlaşıyorsunuz?
Evet. Anlaşıyoruz iyi. Hiçbir sıkıntımız yok.
Peki o anlayışı, hani o aradaki o arkadaşlığı nasıl kurdun? Yuvayı dişi kuş yapar, sen anlat hayatım.
Ha.
Değil mi? Evet, sen anlat.
Evet. Şimdi eşleriyle işte birlikte ne iş yapılacaksa beraber yapıyoruz.
Hı hı. Nasıl tanıştınız? Nasıl başladı?
Bizim bu eski yürücü usulüyle tanıştık. Abim vardı, onunla işte bizim evlere misafirliğe gelirken arkadaşlarla oradan görmüşler beni, yürücü usulüyle tanıştık.
Hı hı.
Evlendik işte, iki kızımız bir oğlumuz oldu.
Hı hı. Yani en yakın kankin aslında.
Evet, aynen. Çocuklar gelin olunca ikimiz baş başa kalacağız.
Doğru.
Hayat devam edecek, hiç bir şey de yok yani.
Düğüne gidiyorsun beraber, pazara gidiyorsun beraber, her şeye beraber.
Evet. Evet, evet. Evet.
Evet.
Vallahi.
Çalışma burada devam.
En iyi evlilikler, en uzun evlilikler arkadaşlık ilişkisiyle devam ettiğini söylüyor ilişki koçları hayatım.
Evet. Evet.
Peki bu ilişki koçlarına ne diyorsun? Hani internette, televizyonda çıkıp diyorlar ya, Şaban amca, işte kocanıza şöyle davranırsanız şöyle olur, karınıza böyle davranırsanız böyle olur, yok kıskanç olmayın, yok kıskanırsanız belli etmeyin falan.
Ha.
Hayatta hiç kıskançlık şeylik olmadı.
Ne bileyim ya hiç kıskançlık bir şey yok ya.
Eşimden de olmadı, benden de olmadı.
Öyle bir şey yok.
Eşim her yere gitti.
Hiç kıskanmadın mı kocanı?
Yok. Hiç. Eşim her yere gitti, ben de gittim. Hiç birbirimizi sen şuraya gittin, ben buraya gittim.
Peki kıskansaydın belli eder miydin?
Kıskançlık evet, evet.
Kıskançlık olur ya az da olsa.
Az da olsa olur değil mi?
Olur olmaz mı ya kıskançlık?
Ama şey diyorlar, kıskançlığınızı belli etmeyin diyorlar.
Belli ederdi tabii.
Ya aşırı kıskançlık olmaz da yani belirli seviyeli bir kıskançlık olabilir yani yine de.
Onu da göstermek gerekir.
Ya tabii icap ettiği yerde gösterirsin.
Evet. Şimdi ilişki koçları diyor ki göstermeyeceksin kıskandığını diyor. Bir
İlişki koçu ne olduğunu bilmiyorum ki ben. Sen ilişki koçundan bahsediyorsun da. <laughs>
Ateşin altını
televizyonda
Evet.
sokuyor mu ben?
bu aile birliğiyle ilgili okul okumuş insanlar oluyor ya.
Evet.
Bunlarla ilgili konferanslar veriliyor.
Evet.
Ve bu insanlar diyorlar ki evliliğinizde eşinize şöyle davranın, böyle davranın. İşte kıskançlığınızı belli etmeyin, havalandırmayın. Hani kendini bir şey zannetmesin falan.
Ha,
Böyle şeyler söylüyorlar. Ne diyorsun bununla ilgili?
vallahi. Ha, <laughs> ama evli miymiş?
İlişki koçları mı? <laughs>
<laughs>
Ne bileyim ben. Ben ilişki koçu da değilim, evli de değilim. İkisi de ben değilim Şaban abi. <laughs> Ya bu işin matematiği var mı? Karşındaki adama göre davranman gerekir.
Ya ya o değil de
Kimi adam havalanır, kimi adam değer verdikçe değerlenir, güzelleşir, değil
ya
Evet.
mi? Adamına göre değişir bu işler.
vallahi adamına göre değişir tabii ya.
Evet.
Biz yıllardır işte hanımla ikimiz beraber çalışıyoruz.
Vallahi.
Daha bağda, bahçede şehire gitmek icap ettim. Şehire gidiyoruz. Düğüne gitmek icap ettim.
Aynen.
Düğüne gidiyoruz.
Kimi kadın var kocasını terlikle karşılıyor, kimi <laughs> kadın var kocasını severek karşılıyor mesela.
Ha, kimisi evet, kimisi hoş geldin beyim der, kimisi
Allah bildiği gibi yapsın.
öyle der. <laughs> Bu işler öyle işte.
<laughs> Ay, ay. Neyse dönelim biz reçele.
Evet.
Reçel nasıl yapılır aşkım?
Reçelimiz. Şimdi reçelimizi 2'ye 1 döktük. Bunu biraz kaynayacak.
Ha. Hı hı.
Şekerimizi dökeceğiz. Oradan o biraz daha kaynadı mı limon suyumuzu dökeceğiz. Sonra renk alacak o pembe renkimiz. Kaynatacağız, koyulaşacak. Reçellerimiz olacak doğal, katkısız. İçinde hiçbir şey yok. Doğal olarak reçellerimizi yapacağız.
Burada yapılmış var galiba. Onun bir tadına bakabilir miyim?
Evet, yapılmış var. Tabii tabii bakabilirsiniz.
Şaban abicim verebilir misin? Tabii bunda bir de Ayşe Hanım'ın el lezzeti var.
Evet, kaşığı ver orada.
Şaban abinin aşkı var. Bir kaşık alabilir miyim?
Kaşık. <laughs> Tahta kaşığı da ver de şunu karıştırayım ben.
Islak kaşık içine koyarsak bozulur mu?
Evet. Tabii içinde şey olursa bozulur.
Bozulur değil mi?
Aşkım tahta kaşığı verir misin?
Ha.
Arkadaş yoğu diye var şimdi.
Var var. O var diyorsa vardır. Sen ver o tahta kaşığı.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Gül reçelimizi böyle.
Evet. Biz reçelin tadına bakıyoruz.
Gülümüzü kaynatacağız biraz.
Oo, çok güzel.
Evet.
Peki bu dışarıda satılan gül reçelleri hep kıpkırmızı oluyor. Seninki niye değil?
Bizim renklendirici katmıyoruz içine.
Değil mi? Böyle daha lezzetli oluyor.
Evet, bizimki doğal olunca
Sadece limonun renk verdiği var ya.
sadece limon renk veriyor buna.
Peki burada kaç kilo gül var?
1 kilo gülümüz var burada.
Bir kilo gülden ne kadar reçel çıkar?
2,5 20-25 tane falan çıkar küçük kavanoz bu gibi.
Öyle mi? Ha.
Hı.
Peki Ayşe anne, ben gül reçeli yapıldığını ilk geldiğimde de görmüştüm.
Evet.
O zaman limonla ovalıyorlardı.
Evet. Onu kışa koyuyoruz mayası. Kışın reçel.
Yani limonla ovalayıp onu buzluğa atıyorsun.
Evet, şeker. Evet. Hı. Şekerle ovuyoruz, limonla.
Şeker ne zaman koyacağız?
Şimdi koyacağız.
Şeker de koyalım Şaban amcacığım.
Daha kaynama.
Şaban emmi, Şaban emmi.
Şeker koyacak mısın?
Ha, koyacağız, dur açık şey olursa.
Gülün var mı?
Var var.
Şekerin var mı?
Var var.
Reçel yapsana.
Yapalım.
Hadi yapalım.
İyi.
Ayağını çek yakar. Şeker katılacak mı?
Katılacak, dur biraz şey oluversin.
Katılacak evet.
Dur.
Oldu oldu.
Al gel.
Şaban mı yapmış oldu?
Şaban.
Şimdi bu reçeli Şaban mı yapmış oldu,
Karıştı.
Evet.
Ayşe mi yapmış oldu?
Şaban yaptı oldu. <laughs>
Ortak.
Ben size ne dedim? Bunlar kanka dedim.
Hayat müşterek olduğu için.
Kankiler. Kankiler. İki kankitoşlar yaptı.
Hayat müşterek olduğu için müşterek yapıyor işte.
Limon suyunu da döküyoruz.
Dur biraz kaynayacak limon suyu öyle. Şöyle iyi. Al döküver gari hepsini. Tamam.
Ayşe anneciğim kaç saat kaynayacak?
3 saat kaynayacak gül reçelimiz koyulaşasıya kadar.
Oh, oh. Vallahi ben 2 saat bekleyemem. Ben şimdi gidiyorum artık, buraları gezmem lazım.
Evet. Evet.
Zaten pişmişini görmenin bir anlamı yok.
Evet.
Çünkü bu reçelin tadını alabilmek için Isparta gülü olması gerekiyor. O zaman ne yapmamız gerekiyor?
Evet.
Tabii ki Isparta'ya gelmemiz gerekiyor.
Evet. Gül Güneykent kasabamıza, gül diyarlarına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Şerefler verdiniz efendim.
Her vakit bekleriz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.